Herkese günaydın dostlar. Datça'da nerede konakladınız derseniz arkamızda gördüğünüz neresiydi burası Erkan?
Amfitiyatrosu.
Amfitiyatrosu ee, bahçesinde konakladık arkadaşlar. Ee, baştan şöyle göstereyim. Şuradaki arabalarını oraya çekmiştik arabamızı. Ama baktık sonra orası çok ayak altı olacak. Ve e, geçen gelen geçen bitmiyor. Sonra orada teyzelerle konuşurken amfinin oraya gidin veya üst tarafına çıkın dediler. Sonrasında ne oldu ona öyle?
Kendi döndü. Neyse tamam.
Sonrasında oraya çıktık. Ee, daha doğrusu buraya çıktık. Şimdi ee, geceyi rahatça geçirdik. Nasıl konuştuk? Nasıl yaptık? Onları bir konuşalım. Geceleyin
Buraya geçiyor.
çadırı açtık. Herhangi bir problem olmadı. Sıkıntı yaşamadık. Kimse de bir şey demedi. Zaten sakladık arabayı orada. Sonrasında da e, sabah ettik.
Öğretmenin yeri. Günaydınlar. Bugün sabah yedide kalktık. Ee, şöyle bir şehri keşfettik ve bir kahvaltı yeri bulduk. Öğretmenin yeri ismi. Organik köy kahvaltısını tercih ettik biz. Kişi başı kırk lira. İki kişi kaldık. Yani seksen lira. Karşımızda deniz. Deniz manzarasıyla bir kahvaltı yapıp güne daha da enerjik başlayacak, başlayacağız inşallah. Getir bakalım. Datça'da en meşhur olan şeylerden biri bademmiş. Acı badem. Datça'nın kendine özgü e, acı badem gazozunu tattık. Badem tadı var tabii ki de ama güzel, ben beğendim. Bir de bu bademli kurabiyeden aldık.
Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar on lira.
Heh. Evet, Allah'tan ikinin içerisinde
Bunu ben Manisa'da bir buçuk liraya falan alıyorum.
<laughs> Allah'tan ikisinde iki tane var da.
<laughs> Ama başka marka.
<laughs>
Gazozlar da böyle alırsanız tanesi üç lira. <laughs> Eğer altmış tanesini, pardon otuz tanesini alırsan,
altmış T L iki buçuktan geliyor demişti galiba.
evet.
Ondan sonra ee, köy ürünleri
otuz tane mi aldım? Kaç tane aldım?
otuz galiba.
Hatırlayamadım şimdi.
Köy ürünleri dükkanından, yani bir, bir sürü dükkan var. Buradan ee, bu ne, hangi bal? Kekik balı aldık.
Kekik balı.
Tadı gayet güzel, tatlı oldu. Ondan sonra çiçek mi?
Ne aldığımızı da hatırlamıyoruz. Ha, badem çiçeği balı.
Badem çiçeği balı.
Bir de polen aldık.
Baharat.
Ha, bir de baharat, köy baharatı, köy ürünleri baharatı. Bunlar artık serpiştireceğiz.
Bir de polen.
Bir de polen. Yani bu polen fiyatı bana çok uygun geldi. on üç buçuk bu.
Evet.
Diğerleri ballar da üç yüz elli gramlığı otuz liraydı. Hatta kekik balı daha uygun, yirmi sekiz lira falandı. Baharat da on beş lira.
Evet. Şimdi bize afiyet olsun demek düşüyor.
Bunları. Tadı böyle yapışımsı, böyle ağladı gibi sanki, değil mi? Begonville.
Nereye geldik? Eski Datça.
Eski Datça'ya geldik.
Nereye gidiyoruz? Yukarıya doğru.
Şimdi yukarıya doğru gidiyoruz. İnsanlar oradan geliyor. Büyük ihtimal merkez kısmı orası olabilir. Burası evleriyle meşhurmuş. Datça evleri. Eski Datça evleri. Burası güzelmiş yani. Sürekli begonviller var. Meşhur Datça gazoz. Burada yaklaşık beş yüz tane hane, beş yüz hane varmış. Eski bir yerleşke. Ama çok tatlı.
Böyle başlayalım.
Dondurmam kaymak diyor. Ulalı Ali Usta. Yoksa dondurmam kaymak burada mı çekildiler? Aşkım çok güzel.
Evet.
İyi ki de gelmişiz.
Şey, Sivas'ı havası.
Bak iyi kahve taze kahve dedi. Guatemala kahvesi içer misin?
Ne kahvesi?
Guatemala. Hasta mıyım? Öyle yöresel.
İçeriden nasıl soğuk geliyor biliyor musun abi?
Girelim mi?
Bak. O soğuğu hissetmek.
Şu kapıda fotoğraf çekelim.
Çekelim.
Hatta bundan çekelim.
Fotoğrafları bundan çekelim. Güzel çıkıyor gibi.
Evet.
Evet, Hindistan cevizi kabuğu kolyesi. Ve bunlar, bunlar belki bin tane vardı bende, bunlar Hadi on beş otuz sabahleyin.
Aha. Aşkım.
Can Yücel.
Alacaksan on beş otuz al.
Oo, çok güzel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir abi bunların fiyatı?
Onlar on T L.
Aha, nereye asacağız?
Geçen senenin fiyatına Datça isterseniz yazabiliyoruz üstüne.
Tamam.
Alalım mı?
Bir
Beğendiğiniz varsa on T L.
Alalım.
tane alalım ya.
Nereye asacağız bilmiyorum ama alalım.
Tamam, şu Can Yücel evine bir gidelim abi.
Abi sorun değil ya, illa alacaksın diye bir şey yok kardeşim.
Dönüşte.
Önemli değil.
Yok, alacağım alacağım dönüşte.
Fiyatını soracaksınız, söyleyeceğiz.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Bakacaksınız, beğenirseniz alacaksınız.
<laughs>
Öyle müşteriyi zorlatmak yok.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Müşteriyi zorlattın mı insan bulamaz.
Doğru söylüyor ya.
Ee, esnaflık budur yani, esnaflık.
Doğru söylüyor. Kimisi yakıştı mı bırakmaz ama.
O yok, öyle yok. Beğenirsen alacağım, beğenmezsen e, canı sağ olsun.
Aynen öyle.
Onun beğeneni, beğeneni çıkar.
Aynen öyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Biz de sağ olasın, Allah razı olsun. Mesela şöyle halhallarımız vardı, şeylerimiz vardı.
Hı hı.
Hindistan cevizinin kabuğun kolyesi onlar. Sedef kolyelerimiz indirimde.
Bu halhallar ne kadar?
Onlar da yirmi T L.
Şu şey,
Fakir suyu, gümüş suyu onlar şey olmazlar yani karamazlar, kararmazlar.
Güzel.
şunlar ne kadar abi şeyler? Şu duvarda
Danteli mi?
He.
Onlar yirmi T L.
ağaçta asılı.
O da değişik ha.
Normalde otuz, yirmi beşti, yirmi yaptık. Şunlar da otuzdu, yirmi beş yaptık. Bunlar da ponza taşı, günlük ağacın kozalağıyla karışık. Değil Datça'da, Türkiye genelinde kimsede olmayan ürün bunlar. Adım Süleyman, soyadım Taşdeler. Düşündüm taşındım. Bu taşdeler nedendir? Taşları delip süs yapıyorum, ekmeğimi taştan çıkarıyorum.
<laughs>
Ya.
Buna ne kadar dedin abi?
O da güzelmiş ha.
O da yirmi beş oluyor.
Yirmi.
Datça yazılı zaten üstünde. Şöyle. Oval bir şey. Çok güzel bu.
O da
Hadi bu da yirmi
Bu da
güzelmiş.
olsun sabahleyin size, yirmi olsun o da.
tamam.
Biz dönüşte ben bir de halhal
Alalım mı?
Tamam, almayabilirsiniz
istiyorum.
Ha, bir de bir de halhal mı istiyor?
yani, ben onu da
He, çok güzel halhal.
Tamam, biliyorum.
al al da on beş T L yapacağım size. Onu da yirmi yaptım.
Biz ikisini de aldık.
İkisi de otuz beş yapmış oldum size.
Dönüşte uğrayalım. Bir gideceğiz şimdi.
Halhallar fakir suyu, gümüş suyu kararmaz kesinlikle.
Baksana şeyler bir sürü.
Çok güzel yani.
Hmm, çok güzel.
Amatist taşı var mesela. Şöyle güzel kolyelerimiz var. Yani bizim ürünlerimiz hepsi marka. Datça Süleyman Usta dedim mi zaten Instagram'da karşınıza çıkıyor.
Oo, Instagram'da varsın yani.
Tamam. Ha, Instagram'da varsın.
Bizim yıllardır zaten o şeylerimiz var da ben çok da fazla kullanmıyorum.
<laughs> Ha.
Sadece hani insanlar çok istediği için açtım. Yoksa ben Instagram'da e, şey yapmıyorum.
Yaptığımız ürünü koymuyoruz. Birkaç tane koymuşuz.
He.
Sadece sadece şey olsun.
Başka da yok.
Hobi olsun.
Biz zaten burada yetiştiremiyoruz.
Hobi olsun.
Hani öyle internette de
Doğru söylüyor.
Bizim zaten yani ünlü Datça Süleyman Usta
satamayız.
Doğru söylüyor.
dedim mi? <laughs> Bu taşlar bilmem neyler kimsede olmayan.
Herkes bilir.
Bizim ürünlerimiz kimsede olmayan ürünler.
Bu Can Yücel evi şimdi
Hemen ilk sol.
Şurada ilk sokak solda.
ilk solda.
Ha, bir oraya gidelim, hemen dönüşte buraya
Tamam.
Sıkıntı yok.
Bir oraya
Şu
gelelim.
girilebiliyor mu yoksa
beyefendi geçince bak oradan sola girin.
Yok,
dışarıda?
Yok,
dışarıda sadece
Dışarıdan bakıyoruz.
kapalı devam et.
tabii.
He.
Tamam.
Şu beyaz evin arkasında bak. Şunları geçince hemen Şu begomili, begomilin çiçekli begomil var ya.
Burada başka nereler
Ha ha ha.
Onun hemen bu tarafında sola yol giriyor.
Tamam.
Sokak giriyor. Direkt kapının önüne kadar gidiliyor.
Tamam. Ha, içine girilmiyor zaten, dışarıdan bakacağız.
Yok, içine girilmiyor. Kapıyla.
Tamam.
Bar sokası yok bizde de.
Fotoğraf fotoğrafınızı çekiyorsunuz kapıyla.
<laughs> Biz gezici tayfa.
Tamam.
<laughs> Tamam onu biz dönüşte uğrayalım alalım.
Teşekkür ederiz.
İyi tatiller.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz abi.
Almayabilirsiniz. Gelip çay kahve ikram ederiz.
Yok.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Dönüşte dönüşte.
Oturursunuz gidersiniz. Hiç alışveriş yapmasanız da sorun değil.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim.
Güzel bak, onlar da var.
He?
Garip. Onlar da varmış.
Hı.
Ama o taşlar da güzel. Ha, güzel ha.
O şey de güzel. Dantelli olan.
İş. Ben onu da beğendim asıl da.
O aşkım on beş lira, on yirmi alır o.
Onu yirmiye diyelim. Onu bir de halhal da çok güzel. Halhallar deniz kabukunda.
Hı, bir de halhal alalım. Tamam işte değil mi?
Şu Begonvil'den dedi hemen dedi sola dönünce dedi. <laughs> Abi efsane ya.
Oo.
Günaydın, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolyelerimiz, havallarımız, bilekliklerimiz var.
Sağ olun.
Sağ ol abi. Burası mı dedi?
Bu dedi hemen dedi sola dön dedi. Heh. Şimdi
Biz de elimizde şişelerle geziyoruz ha.
Can Yücel evine gidiyoruz değil mi? Evet ya, elimizde şişelerle.
Vallahi bile bir tane çöp bulamadık, atamadık.
Can Yücel evi.
Nerede acaba?
Dur bakın şu beyaz demişti ama. Şu ev olabilir. Zaten dışarıdan görülüyormuş.
Herkes orada.
İçeriye girilmiyormuş. Biz de dışarıdan Can Yücel evine geliyoruz. Can Yücel burada şiirler yazmış değil mi?
Evet, bugün ben birini paylaştım. Şu çöp galiba ben şuraya. Bakalım.
Aa, burası herhalde.
Hı hı.
Büyük ihtimal dönüşte geleceğiz gibi oldu.
Dönüşte arayalım. Hı hı.
Ama buralarda fotoğraf çekilebiliriz. Ama tap, ta, kapatıp açıp hiç istemiyorum ya.
Evet.
Sürekli de. Kapatayım mı? Merdivenlerin orada bir şey var mıdır acaba?
Çok fazla kayıt. Fotoğraf çekeceğim.
Yerleşkenin harika bir yerlerden bugün buraya gelmiş birisi. O da demiş evine koyduğunu bile. Evet. Vallahi kahveler de bardak kocaman.
Neredeyiz? Eski
Eski Datça'dayız. Burası çok güzel, çok harika.
Can, Can Yücel'in evinin yanındaki kafedeyiz.
Gerçekten anlattıkları gibi. Kahvelerimizi yudumluyoruz.
Şöyle çok anlamlı yazılar var.
Özellikle burada.
Acelem varsa ne işin var Datça'da? Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş. Sevmek git dediklerinde gittiğimde anladım. Vesaire. Gerçekten güzel, anlamlı da yazılar var. Kitaplar var bakın burada.
Otantik bir yer. Yani çok harika ya.
Çok hoş bir mekan yapmışlar. Şöyle burada salıncak da var.
Sokakları zaten gez gez bitmiyor. Her yer begonvil dolu. Çiçekler çok güzel bir hava katmış buraya. Eski Datça'dan sonra Ovabükü'ne geldik. Yol güzergahı üzerindeydi. Ee, Ovabük gerçekten çok harika bir e, denize sahip ve suyu çok temiz. Akvaryum gibi dibi görünüyor. Zaten Datça e, mavi bayrak almış deniz konusunda. Gayet güzel. Burada karavan e, kamp yerleri de var. Birkaç tane gördük arabayı park ederken. Böyle sessiz sakin, çok kalabalık değil. Güzel, temiz bir yer. Palamutbükü'ne giderken buradan geçiliyor. Herhalde yol güzergahında galiba orada.
Canay Beyler yüzüyorlar. O çıkamadı balık adam. Denize gelince hemen derinleşiyor. Yani yakınlarda falan bayağı derin olmuş oluyor. Diğer gittiğimiz yerler gibi değil. Balık karaya vurdu. Ovabük'ten sonra e, Palamutbükü'ne geldik. Palamutbükü ile Ovabük arası yaklaşık yedi sekiz kilometre civarı bir yer. <clears throat> Burada da insanlar var tabii ki de ama sanki daha az gibi ya da öyle geldi bana. Ve Ovabük'e göre e, suyu daha da berrak gibi. Yani suyun dibi görülüyor, çok güzel. Ben çok beğendim. Balık geldi, balık, balık, balık.
Taşlar çok fena can yakıyor.
Ayaklanma acıdı.
Vallahi acıdı. <laughs> Yandı. Ay.
Nasıldı su?
Palamutbükü daha güzel. Daha soğuk ama daha berrak. Ee, daha temiz diyebilirim. Ha, tabii diğer taraf da çok temizdi de. Ovabükü oraya göre daha net bir deniz.
Bir de buranın dibi daha şey, kumlu, kumluklu.
Daha çok görünüyor. Hem tam daha net görünüyor gibi diğerine göre.
Evet. Diğeri daha taşlıklıydı, büyük kayalar vardı.
Yine burası da tabii daha çabuk, hemen çabuk şey yapıyor, derinleşiyor.
Zaten yakın yerler.
Aynen.
O yüzden pek farkları yok.
Evet Caner Beyler.
<laughs> Neye niyet neye kısmet. Bodrum'a doğru giderken tekrar tabii Marmaris güzergahını kullandığımız için böyle yol çekiyorum değil mi?
Yok çekiyor.
Ee, yine Turgut Şelalesi'nin güzergahından geçecektik. O sebeple hadi dedik bu sefer uğrayalım. Şimdi şelaleye doğru iniyoruz. Bakalım nasıl bir yermiş. Bir kısım bozuk, bayağı bozuk bir yoldan.
Çok bayağı.
Birinci vitesle tırmandım. Yani arabayı bayağı sarsaladı. Ama çok uzun bir şey değil yani. Muhtemelen artık asfalt atacaklar ona da. Yolu yapılmaya başlamış çünkü. Bakalım resimlerde göründüğü gibi var mı?
Aa, bak burada yemek yeniliyor. Herhalde ama işletme kapalı.
Tabii. İçerisinde.
Şuradan akıyor şelale.
Ne?
Gel.
Arabadan power getirse Emirhan olur.
Yok yok.
Tek tek atlayın. İkiniz de. İyice bu tarafa. Zeynep, suyun dibine doğru gidin. Bu tarafa doğru oradan atlayın. Biraz daha bu tarafa, biraz daha.
Şelalede yüzen insanlar. Biz de yürüyoruz. Burası Marmaris'in Selimiye ilçesine bağlı Turgut Köyü'ne ait bir yer. Çok mu güzel?
Geride bırak terlikleri de. Benimkinin orada.
Tek tek direkt bu tarafa gidin.
Tabii çekeyim. Hayat.
Güzel ama.
Çok.
Isınmış herhalde.
Çok güzel bir doğa harikası.
İyi ki de gelmişiz ha.
Burayı da es geçmemek. Evet. Selda Hanımlar Bodrum'a giriş yaptı.
Evet. Bodrum'a geldik. Bayağı uzun bir yolculuktan sonra ancak akşam varabildik ve burası hani gecesini görmek gerekiyormuş dediler ya, aşırı şekilde kalabalık. Yani iğne atsan yere düşmeyecek şekilde. Yabancı yerli turistler bayağı fazla. Arabayı park edecek bile yer yok. Hemen gidiyorsun otoparka koyuyorsun.
Tertemiz, başını ağrımadan.
Heh.
Şimdi şehir merkezine doğru turluyoruz, geziyoruz bakalım ne var ne yok.
Turluyoruz.
Bayağı kalabalık. Ama sanki burada biz Türk değil de biz yabancı kalmışız gibi oldu.
Olaya Fransız kalan biziz.
Heh, aynen öyle.
<laughs> Haydi bakalım turlayalım.
on bin adım oldu.
Bodrum Marina'da gezmelere devam.
Kale, kalede restorasyon işlemi var herhalde.
Ama kapalı mı acaba?
Evet yani. Restorasyon işlemi olabilir ya.
Evet, Bodrum Kalesi'ne geldik. Lakin
Kimin cildirmiş. Of çok güzelmiş. Hepsi güzel.
<laughs> ama ne diye bak. Kantocu müzikal. Cuma günü yarın.
Haldun Dorman geliyor.
Üç tenor konseri. Kale içi etkinlikleri. Lıngır lıngır tarhana bulgur gidiyor. Vay anasını, kaleyi iyice şey yapmışlar ya. Girişler mirişler
Değişik bir şey olmuş.
değişmiş. Sualtı Arkeoloji Müzesi de var.
Arkeoloji müzesi. Diyor diyor.
Arkeoloji Müzesi mi? Hoppa, böyle yerle bir olursun.
Yavrum vallahi.